Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlerle beraber annem ve babamın yurt dışından bize aldığı slime'ları deneyimleyeceğiz. İlk kez oynuyoruz biz de.
Evet.
Gerçekten çok merak ediyoruz.
Çok.
Yani yurt dışından bir şeyle ilk defa oynuyoruz. Ve benim en çok merak ettiğim şu olduğu için önce şunu açmak istiyorum.
Ben sana açayım mı?
Yok, ben slime boşaltacağım. Sena da şuradakinin hepsini kendine boşaltıyor. Hatta göstereyim.
Evet, ben boşalttım su setilde.
Göstersene. Evet.
Setilde ben boşalttım hepsini.
Evet, hepsini içine boşalttı. Bakın şurada. Dikkat et, yere damlamasın.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi ben şurada kendime yer açıyorum ve e, açmaya başlıyorum. Sizin için göstermeye çalışacağım. Bu şekilde.
İstersen ben açabilirdim ama sana da eğ- eğlencesi gider.
Evet. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar.
Heh.
Yere mi düştü?
Yok, bu düşecekti.
Şunu birazcık üstüne vurmaya çalışıyorum.
Ay, gel buraya. Dondurma isteyen. Maraş dondurması. Heh, çıktı.
Ee, arkadaşlar biz bir tane kepçe aldık.
Ver, ben çıkartamıyorum.
Neden kepçe aldık? Çünkü şuradakileri çıkarmak için.
Ben
Şimdi Sena bana çıkarıyor. Ben de o sırada birazcık oynayıp size göstereyim. Hatta siz ustasından izleyin işi. Usta birazcık öne koy şunu, göremiyoruz.
usta.
Sena göstermeye çalışıyor.
Senin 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 böyle şeyi daha çokmuş.
Aa.
Evet.
Sena'ya göre benimkindeki şeyler daha çokmuş. Durun, ben şunu şuradan alayım, siz daha iyi görün.
Al bakalım, biraz tutardım.
Tamam.
Buna tabii.
Ee, şimdi ben Sena'dan aldım. Arkadaşlar bayağı bir çıkarttı.
Ben de biraz seninkinden koydum. Bir tane.
Ne? Tamam tamam, koy, bir şey yok.
<laughs> Al. Kapattım.
Arkadaşlar içine koyunca daha güzel oldu. Bakın. Yani pek gözükmüyor içinde şu an. Ama dolunca bayağı bir gözükecek.
Ben gördüm. Evet.
Ve biz size göstereceğiz. Mesela Sena'nınki şu an bu şekilde gözüküyor. İçi direkt dolu.
Biraz daha tutardım. Al bakalım.
Evet, Sena çıkardı. Yine bu kadar arkadaşlar.
Evet, yine aynı.
Ya, ama bence iyi gidiyor. Biraz... Ve ikinci açacağımız şey şu olacak arkadaşlar. Bayağı güzel bir şeye benziyor.
Ya da bunu açalım ya. Ben bunu daha çok merak ettim.
Prensesi açmak istiyorum. Sen Sena. Tamam, prensesi açalım. Evet, Sena biraz çıkardı. Nereye koydu?
Ay.
Bu arada bayağı bir çıkardı şimdi.
Hı hı, bayağı bir çıkardım.
Ben neden çıkaramıyorum? Çünkü ellerim daha büyük ya Sena'ya göre. Elim sığmıyor.
Hı hı.
Veya ben yapamadığım için.
İlk başta bu benim aklıma gelmemişti.
Sonra Sena'nın bir aklına geldi. Bunu bir oyuncak kaşıkla çıkarabiliriz dedi.
Hı hı.
Sonra gitti kepçeyi aldı. Kepçe değil ya. Öf, neydi bunun adı?
Bilmiyorum. Neyse tasıt olsun adı.
Tamam, kaşık. Büyük kaşık.
Evet, bir tasıt. Bayağı bir çıkardım sen.
O arkadaşlar aşırı çok çıkardı.
Abla bence sen bekle çot olmasına. Birazcık daha çot olsun.
Evet, benim slime'ın e, içinden düşüyor şu an toplar arkadaşlar. Haberiniz olsun diye söyledim.
Arkadaşlar bu arada pembe olsaydı beyne benzeyecekti.
Vallahi evet.
Evet. Aa!
Ne oldu?
<laughs> Buraya bulaşmış da.
Durun arkadaşlar, ben size şu slime'ı göstereyim.
Bence bayağı doldu seninki de.
Evet ama daha bitmedi. Hepsini çıkarıyoruz.
Hı hı.
Bir dakika, Sena'yı daha çok göstermeye çalışayım. Heh. Devam edelim. Arkadaşlar birazcık şarjım azaldı ama neyse.
Al bakalım tut oldu al. Aa!
Düştü mü? Evet düştü. Düştü.
Tutsağıma, tutsağıma düştü.
Yere de düştü.
Evet.
Neyse sonra alırız.
Evet düşmüş. Ay. Hı.
Geldim. Evet arkadaşlar, iki saniye bir şey baktım. Tamam. Devam edelim. O Sena çıkarmış biraz arkadaşlar, hemen aldım. Ve benim slime'ım bayağı doldu.
Ben de.
Evet arkadaşlar, birazcık Sena'nın slime'ını benimkinden attım.
Oy, elimde kalmış biraz.
Son hallerini de göstereceğiz size slime'ın.
Evet.
Size böyle bir şey alırsanız e, aklınızda bulunsun. Böyle bir tane kepçe veya yani bizim <laughs> kaşık yardımıyla çıkarabilirsiniz.
Taşıt. Evet. Annenizden izin alın ama bu benim oyuncağım.
Evet, oyuncak kaşık olduğu için biz izin almadık.
Oyuncağım. Evet. Hı hı. Yani ben bunu is...
Ee, Sena bu slime'ları çok istiyordu zaten, böyle bir slime. Değil mi?
Aha, evet. Tamam, hepsi bitti. Kulaklarındakini zaten çıkartamam.
Evet.
Şimdi sıra deniz tasında.
Evet, durun arkadaşlara gösterelim mi?
Yahu.
Ee, arkadaşlar biz kameramızı ayarlayalım önce bir.
Bir tane yere düşmüştü. Onu aldım.
İki saniye beklerseniz arkadaşlar.
Oh.
Biz hemen e, çevirelim bir.
Kole. Kole. Sole, kole, sole, kole.
Tamam.
Kole, sole, kole, sole.
Arkadaşlar. Hazırsanız biz size slime'larımızı gösteriyoruz.
De, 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 de.
Sena'nınki bayağı oldu ve benimki bu şekilde. Dur Sena, ben göstereyim. Senin böyle bayağı dolu. Benimki de doldu.
Şimdi ben deniz taşı açtım.
Evet, bekleyin ben.
İlk önce insanı açtım. Yani insanı alıyorum.
Evet arkadaşlar, Sena deniz kızını açmış. Ben de hemen açıyorum.
Benim benim karakterim Pamuk e neydi o be?
Pamuk Prenses.
Evet, Pamuk Prensesi benziyor.
Üstünden böyle garip bir şey çıktı.
Hı, üstüme fırladı.
Şunu böyle koyalım.
Kayrendi bu da.
Göstermeye çalışıyorum. Bu arada kaymayacak, o da bir karakter.
Evet, biliyorsunuzdur siz de.
Dur. Yani bilmeyenleriniz de olur.
Yine tepsi yardımı. Tepsi yardımı. Sağ ol tepsi. Allah.
Ben sıkarak çıkarıyorum arkadaşlar.
O atılırsa. Ben de öyle yapsam iyi olur.
Ee, kuyruğu sıkıştı.
Brap, brap, brap.
Heh.
Benim tuğrum sıktı. Oy. Ödüm toptu birden. Sıkıntı.
Arkadaşlar çok tatlı.
Brap, brap.
İçinden deniz kızına e, kuyruğu çıktı.
Neyse, benim de tuğruğu çıktı. Bunun içinden çıkmış simleri var.
Evet.
Ay.
Bence gayet tatlı.
Evet, gayet tatlı. Oh.
Benimkinin içinden bu çıktı.
Aa, iç slime olmuş. Slime
Arkadaşlar bu slime bayağı iyi.
Bak.
Ama diğeri daha iyi.
Açtım ben. Deniz tasının toyunu.
Nasıl? He, anladım galiba.
Arkadaşlar ben bu daha iyi. Ama bu da bayağı güzel.
Evet, bu da bayağı güzel ya.
Dur ben şunları toplayayım. Sena'ya da gösterelim biraz değil mi arkadaşlar? Bir
İşin ustası geldi. İşin ustası.
şimdi ustası benim bu bölümde.
<laughs> Evet. Dırırıt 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 dırırıt.
Arkadaşlar
<laughs> Ah yüzüğüm bari. Ah tepsiler beni yakaladı. Ah. Dırı.
şimdi ben şununla küçük bir baloncuk yapmayı deneyeceğim. Olursa size gösteririm.
Evet. Göstereceğiz.
Bakalım ilk kim baloncuk yapacak arkadaşlar.
Ben yapmayacağım bunu.
Şimdi siz şu an Sena'yı izleyin. Sena baloncuk yapmayı denesene be. Slime'dan baloncuk yapınca çok güzel oluyor.
Vay.
Arkadaşlar biz çoğu kez slime aldık ama hiç böyle bir şey görmemiştik.
Evet. An annemiz bizim slime'ımız yere dökülüyordu. Halıya dökülüyordu.
Evet, o yüzden annemiz birazcık slime'ları dikkatli kullanın dedi.
Ondan
Değil mi?
evet. Evet öyle dedi.
Evet, e, sonra da bir daha yani hayır çöpe atmadı.
Çöpe attı.
Neden oldu? Çünkü bozuldu.
Yo, bozulmadı.
Hayır, hayır slime'lar bozuldu.
Aa.
Slime'lar bozuluyor ya. O, arkadaşlar bayağı sert bu arada yapınca. Durun ben size göstermeye çalışayım.
Abla Pedro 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 Pedro.
Yani annemiz şey sonra da bize e, e, Sena onu açmış arkadaşlar.
Alın size yemek. Evet açtım.
Ben şu an baloncuk yapmaya çalışıyorum. Bir de şu topludan baloncuk yapmaya çalışacağım ama ondan olmuyor.
Saçı çıtıyor mu tısın? Çıtmıyor. Tısın. <laughs> Tıs da vallahi tüt tüt tüt.
Evet, küçük tabii. Slime'ın içine sığdırıyorlar kızı.
Ah benim rengim sarı. Bu çok şaşırtıcı. <laughs> Oy. Arkadaşlar bu arada e, bu sünger gibi bir slime.
Slime değil ki.
Slime?
Arkadaşlar böyle bir şey var.
Sünger slime.
Alı açıyorum ben hemen. Hatta size
Aa, içine biraz bundan da koyalım.
göstereyim.
Ben içine bundan da koyacağım biraz.
Evet, Sena delirdi.
Ya ne oldu ya?
Bence bundan alıp bunun içine koy. Mantıklı değil mi?
Nereden?
Şundan alıp bunun içine koy.
Biraz alsam bu adamdan.
Evet arkadaşlar, şu baloncuklardan alıp bunun içine koyacağız şimdi. Deliyiz çünkü.
Evet deliyiz. Delisin, delisin, delisin. Delisin, delisin, delisin. Kole sole. Kole sole. Kole sole, kole sole. Kole sole.
Çıkaramadım ben arkadaşlar.
Kolo kole.
Neyse boş verin.
Ben yine koyuyorum içine. Çünkü bir daha tutarsın.
Arkadaşlar şunun güzelliğine ya. Çok bayıldım. Arkadaşlar çok güzel ya. Benim bunların arasında ama en beğendiğim bu birinci.
İki.
İkinci bu. Üçüncü de sarı slime.
Ee, tepçe burada, tepçe adamı.
Size olsanız hangisini birinci sıraya koyardınız, yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazsın. Lütfen. Please.
Evet. Yorumlara da hiç yazmıyorsunuz arkadaşlar.
Evet ya. Hiç abone olmuyorsunuz.
Ama on dokuz aboneye yükseldik yani. Teşekkür ederiz on dokuz yaptığınız için.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ama birazcık daha fazla abone olabilirsiniz yani. Arkadaşlara da göstersene çocuğum.
İyi.
Sena şu an kepçe ile çıkarmaya çalışıyor arkadaşlar.
<laughs> Tepsiyi oyuncak yaptım.
Evet, bu video hakkında bir sorununuz veya istediğiniz bir şey varsa bize söyleyebilirsiniz.
Evet, sorabilirsiniz.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Sorabilirsiniz. Ben de böyle köpek balığı resmi var.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Sena'ya şey diyorum. Ee, Sena bak, ben sarıdan bir sürü kocaman bir baloncuk yapmayı deneyeceğim. Kamerayı tutar mısın?
Tutarım.
Sena şimdi kamerayı tutacak. Durun. Önce e, normal slime'larımızı toplayalım biz.
Allah.
Sonra ben o kocaman slime'dan şey yapacağım. Ve bunu nereye koyacağız?
İçine bunun.
Tamam, koyayım.
Evet, ben de koyayım. Veya kavanoza.
Bu arada arkadaşlar şunu şöyle açıyorsunuz. Sonra bunun içine sığıyor. Zaten bunu herkes düşünebilir.
Hı hı. Evet, bunu herkes düşünebilir.
Bana kepçe lazım.
Yani kepçe adamı.
Kepçe adam bu, kepçe adam.
Şey adam.
Ay.
Tepçe. Bu tepçe adam. <laughs> Ses duydun mu?
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an bunu yerleştirmeye çalışıyoruz ve çok garip şey, sesler çıkıyor.
<laughs> Ay. Sığmıyor bu, sığmıyor.
Çok komik.
Adamlar bunun içine nasıl sığdırmış be?
Ne bileyim ben. Ben adamlar değilim.
İyi. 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 Sana demiyorum zaten adamlar. Bu slime'ı yapan adamlar.
Tamam işte ben o adamlar değilim. Bilmiyorum nasıl sığdırdıklarını.
Tepsiyi verer misin tepsi adamı?
Hayır.
Ver.
Aa! Benimkinin topları çok sık çıkıyor.
Benimkinin de.
Arkadaşlar bizim bunları bir kavanoza koymamız gerekiyor.
Evet, benim tavanosum var. Bir tane ama.
Kavanozun var mı? Bir tane mi var?
Bir tane.
Bir tane.
One. One tavanos.
Bekleyin ben de bir kavanoz bulayım.
Neyse. Bir tane daha tavanos var. Ama ondan çıkmayabilir.
Arkadaşlar biz kavanoz alıp geliyoruz. Evet ben kavanoz bulamadım arkadaşlar. Aa kavanoz buldum.
Tavanos buldun mu? Bir tane değil mi?
Adam kavanozu. Evet arkadaşlar bu kötü adamları biz bu kavanoza hapsettik.
Evet, hapsettik maalesef. Çünkü ölüyorlardı.
Kötü şeyler yapıyorlardı onlar.
He he, çok yaramazlık yapıyorlardı.
Sonra bizler biz de onlara hapis cezası verdik.
He he, hapis cezası.
altı bin yıl.
Evet, altı bin yıl.
Evet.
Benim toplarım fırlıyor.
Benimkiler de fırlıyor.
Gel buraya. Gel buraya.
İçindekini çıkarıp daha çok ince yapıp sokmayı den... Ne düştü? Çabuk. Evet arkadaşlar bir şey düştü. Neyse bir şey olmaz.
Evet, yok işte. Ha, elime yapıştı. Bak.
Halıya bulaştı mı?
Ee, hayır.
Tamam yani.
Şanslıyız. Adam tavanoz.
Ya.
Benim de bu adama sığdı vallahi. Ama kafasına kadar da deldi. Onda.
Evet şu an biz çıkarmaya çalışıyoruz hala.
Kalem mi o? Evet, kalem.
Hı hı. Ve kalem çıkarabiliyor.
Çok iyisin kalem. Umah umah. Seni çok seviyoruz kalem.
İyi ki varsın kalem.
Aa!
İyi ki varsın.
İyi ki doğdun kalem.
Kalem. İyi ki doğdun kalem.
İyi ki doğdun kalem.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun kalem.
Ağaçlar. İyi ki doğdun ağaçlar. Çünkü kalemler ağaçlardan yapılıyor ilk sanırım.
Evet.
Olmuyor.
Kağıtlar da ağaçtan yapılıyor.
Vay be. Kağıtlar ağaç. Ha, evet. Ağaçlar kağıttan dedin sen.
Evet arkadaşlar, hepsini çıkardım sonunda. Şimdi nasıl sokacağım?
Az önce de sokamadım zaten. Ee, arkadaşlar biz bunları şimdi yuvarlıyoruz sakince. Huu. Laloid sakinliği.
Vallahi saat
Laloid da Ninjago'da bir karakter aslında.
He he.
Gerçek adı da o değil.
Lideri.
Evet, Ninjago'ların lideri.
He he.
Hatta onların bizde oyuncağı var ama şu an gösteremeyiz.
Evet.
Çünkü slime olurlar onlar.
He he. Slime olurlar. Benim kolu, kol diye bir karakter var. Onun e, ayakları pasta oldu. Hala da çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Hala öyle. Kaç yıldır öyle. Kaç yıldır.
Ya da kaç aydır.
Evet, kaç ay.
Çünkü Ninjago'ları al.
Da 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 da.
Benimki biraz oldu. Sena şu an deliriyor. Ya kapa şunu. Başım ağrıdı ya. Hiç sevmiyorum bu oyuncağı. Aysel teyzemin başını şişirecek.
Evet. Terem. Terem diye bir tutsayımız var bizim.
Evet, çok bahset. Evet, çok bahsetmiyoruz çünkü şu an konumuz o değil.
Hı hı.
Şu an konumuz slime.
Evet, tonumuz
Ay! Uçuyor. Neyse gitti. Hadi eyvallah.
Eyvallah. Çok akılsızsın. Gerçekten çok akılsızsın.
Sonunda sığdı.
Ama kafasından tutmuyor.
Arkadaşlar. Ne?
Evet, tutmuyor bak. Sar sar tutuyor.
Bundan çıkmıyor mu?
Bak.
Ama çıkıyor.
Neyse, işin ustası startıdır.
Oldu arkadaş. Neden sokup tekrar çıkardın şimdi?
Ha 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 ha. Abla. Beyni gitti.
Bakın.
Nasıl sığdırdım? Bana da sığdırır mısın?
Kolay da. Önce yuvarlıyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi işi ustasından öğrenelim.
Yuvarla.
Çekil oradan bebek. Ben yapayım.
Şeteldim bebek. Bla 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 bla.
Şimdi bunları çekiyoruz. Arkadaşlar. Daha sonra görünüyor mu arkadaşlar?
Tam yol ileri.
Evet görünüyor. Çok iyi. Videoda görünüyor.
Bla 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 bla. Biri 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 biri.
Çekil oradan. Sokuyoruz arkadaşlar sonra. Yiyorsun. Yine sokturun. Böyle biraz e, zor olacak ama sokturacağız. Oy. Evet.
Ya senin bu rengin çok güzel ya.
He, sen sen kırmızıyı iste. Evet arkadaşlar, sonra sokmuş oluyorsunuz zaten.
Hı, çok güzel olursunuz. Ha, bana da alın, hasta alın. Ha, her zaman muratmıştı.
<laughs> Tövbe yarabbim. Evet şimdi Sena şunu kapatsın. Sena şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Şimdi çekil oradan bebek.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Alabilir miyim?
Al. Şimdi ben sarı slime'dan kocaman yapacağım.
Vay. Çok şaşırtıcı.
Sena videoyu çeksene. Sena şunu şöyle tutacağım.
Hemen çıkıyorsun.
Gel.
Tamam, geliyorum. Bekle. Yer atayım şunu.
Böyle tutacağım. Fotoğraflar gözükmesin.
Tamam.
Sakın daha yukarıya kaldırma bebeğim.
Tamam.
Dur şimdi arkadaşlar.
Kuromi, kuromi.
Tamam, kromi görürsün. Şimdi bu sarı slime al. Görünüyor mu? Evet, <laughs> görünüyor tabii ki.
Dönüyor.
Kopuyor sonra siniriniz bozuluyor. Böyle açın, açıyorsunuz Wookie diye. Sonra diğerini de açıyorsunuz Wookie diye.
Wuki, wuki.
Woo! Olamıyor.
İki tisil yapılıyor sürekli.
Wookie! Olmuyor. Arkadaşlar sonra küçük bir parça alıp denemeye karar veriyorsunuz. Ben karar veriyorum.
Al, al.
Şuradaki yeşilleri de top. O ne? Sen, benim sana verdiğim mi?
Ee, benim de orada.
Heh, burada daha iyi. Hayır, bu çok şey oldu.
Acaba neden?
Yırtıldı.
Acaba neden yüzünüzde sürmesin?
<laughs> Fena tutamadı. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Sinirimiz boz. Tamam arkadaşlar, o zaman hepinize görüşürüz. Abi bekleyin, Legolar göstereceğim. Neyse.
Boş bülüp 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 bülüp. Ah, sıkıldım artık ya. Spot istemem. <laughs> Ah, artık sıkıldım bu halimden.
Tamam arkadaşlar, hadi bay bay, biz gidiyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.